Ailemizle beraber serinlemeye geldik. Güzel, serin bir ortam. Kölgelerimiz falan, yeşilliğimiz var. Çok güzel bir yerdeyiz. Tatilimizi doya doya yaşıyoruz.
Hava çok sıcak. otuz yedi otuz sekiz dereceleri buluyor. Yani kendimizi dışarıda doğal ortamlara, yeşilliğe, çağlayan olsun, Ekşisu mesire alanı olsun, böyle yerlere attık kendimizi. Çocuklarımız parkta oynuyor. Kendimiz buralarda piknik yapıyoruz. Ee, güzel, hava güzel, ortam güzel, her şey güzel. Erzincan'ı, tüm yerli ve yabancı turistleri buraya bekliyoruz.